Merhaba, bugün bir Norveç masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Tırpanını İyi Sallayan Köylü Genç. Tırpanını çok iyi kullanan bir köylü genç iş arıyormuş. Ama kendi bölgesinde tarla sahiplerinin tırpancıya gereksinimleri yokmuş. Bu yüzden genç uzak memleketlere, çalışacak insana gereksinim duyulan yerlere gitmek istemiş. Gerçekten çok uzaklara gitmiş. Yalçın dağları aşmış, azgın suları geçmiş, balta girmemiş ormanlarla boğuşmuş. Derken birden ortalığı bir sis kaplamış. Hava aniden soğumuş. Kar yağmaya başlamış. Oysa daha yaz aylarıymış. Genç kendine sığınacak bir yer ararken bir mağara görmüş. Hemen içeri girip ısınabileceği bir ateş yakmış. Azığını çıkarıp yemek yemeye başlamış. O sırada dışarıda giderek azgınlaşan tipiden gelen acı çığlık sesleri duymuş. Mağaranın girişine kadar gitmiş ve orada soğuktan titreyen bir köpekle karşılaşmış. Genç şaşırmış elbette. Çünkü bu civarda bir köpeğin yaşayabileceği köy, ev ya da herhangi bir yerleşim merkezi yokmuş. Köpeğe ekmek vermiş. Sonra ikisi birden ateşin yanında kıvrılıp uyumuşlar. Gece ilginç bir düş görmüş. Düşünde beyaz giysili bir peri kızı kendisine bir tırpan veriyormuş. Bu tırpana kimse el sürmeyecek ve tırpanın ağzını asla bilemeyeceksin, demiş peri kızı. Delikanlı sabah uykudan uyandığında köpeği görememiş. Ama akşam düşünde gördüğü tırpan yanında duruyormuş. Paslı eski bir tırpanmış bu. Madem düşümde gördüm, yanımda taşımalıyım, diye düşünmüş genç. Bir süre yürüdükten sonra insan boyu otların büyüdüğü bir tarlaya ulaşmış. Tam da bu otların tırpanlanmasında çalışacak işçiler aranmaktaymış. Burası bir kadının toprağıymış. Kadının yanında kimse çalışmak istemezmiş. Çünkü kadın kendisinden daha çok ot biçene para verirmiş. Ama kadın öyle hızlı ot biçermiş ki kimse ondan daha çok ot biçemezmiş. Bizim delikanlı işe başlamış. Yanında taşıdığı tırpan paslıymış. Ama üç kişinin kesebileceği kadar ot biçiyormuş. Bütün gün karşılıklı ot biçmişler. Doğrusu kadın da çok hızlı biçiyormuş.
O gece peri kızı yine düşüne girmiş delikanlının. Ertesi sabah ambara gitmesini, orada bulacağı beş tırpanı tarlaya götürmesini öğütlemiş. Delikanlı peri kızının dediğini yapmış. Tarlaya gittiğinde kadının da elinde beş tırpanla geldiğini görmüş. Kadın tırpanları birbirinden belli aralıklarla tarlaya bırakmış ve tırpanların hepsi kendiliğinden çalışmaya başlamış. Bizim genç de aynı şekilde dizmiş ve kendi tırpanlarının da kendiliğinden otları biçtiğini görmüş. Akşama yarış bittiğinde delikanlının kadından daha fazla ot biçtiği anlaşılmış. Kadın emeğinin karşılığı olan parayı ödemiş delikanlıya. Usta tırpancı delikanlı o günden sonra hep o köyde kalmış. Kendine bir ev yapmış, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş. Tırpan kullanmadaki yeteneği yıllar geçtikçe daha da gelişmiş, ustalaşmış. Ama paslı tırpanından hiç vazgeçmemiş.